Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün sizlerle e, yılın her mevsiminde fidan dikilebilir diye videolarımda söylüyorum. Bunu gerçekleştirmek üzere bu çalışmayı yapıyorum. Yani aslında bunu gerçekleştirmek değil de yazlık hafta sonları zaman geçirmek üzere e, dizayn ettiğimiz bir bahçemiz var. Geçici olarak kiraladık. beş on yıllığına yaşadığımız sürece belki de şu anda bizim olacak. Şimdi bunun bahçesine bir tane incir fidanı dikmek istedim. Saksıda böyle bir incirimiz vardı. Arkadaşlara konu komşu ediyordu, ediyorduk, yetiştiriyorduk bazen. O fidanlardan biri de şimdi burada. Bunu biz bu bahçeye dikeceğiz. Gördüğünüz gibi toprağımız kuru. Fidanımızın saksısı parçalanmasın diye fidanımızı suladık. Şimdi buradaki bu çukurdaki toprağı boşaltacağız. Ve bu saksıyı buraya dikeceğiz yani. Sizler de yazlık, kışlık bahçenizin içerisine
Tırmık da buldum kocaman.
Tamam, teşekkür ederim. Ee, bu şekilde saksıda fidanları dikebilirsiniz. Toprağınızın kuru olması önemli değil. Ancak çamur veya buz olmasın. Bunu diktikten sonra sulayacağız. Şimdi e, yüzey toprağını bir tarafa koydum. Aşağıdan çıkanları da kürekle bir tarafa koyacağım. Daha sonra dikim aşamalarını yine sizlerle paylaşırım. Fidan dikerken kriterimiz neydi? Fidanımızın üst yüzeyi söküm derinliğinde olacaktı. Yani saksımız şu anda toprak seviyesinde. Ama bu çukur daha derindi. Biz onun içerisine tekrar ince yüzey topraklarından koyduk. Şu anda saksımız bu şekilde. Ee, önce deneyebilirsiniz veya elinizle parmaklarınızla karışlayarak da bu yüksekliği tahmin edebilirsiniz. Veya bu şekilde saksıyı toprağın içerisine oturtup açtığınız çukura bu şekilde de yüzeyi ve yüksekliği tahmin edip ondan sonra fidanınızı bu çukura yerleştirebilirsiniz. Şu anda yanımda yardımcı olmadığı için kamerayı durduracağım. Tekrar bu incir fidanımızı buraya dikeceğim. E tabi hemen yanında oğul otu ve bakla da var. Hatta köpek üzümü de var.
Saksıyı bu şekilde yanlamaya e, çeviriyoruz veya torbalarda. Kolay çıkması için önceden sulamıştık biliyorsunuz. Şimdi önemli bir ayrıntı da bu saksımızı bu şekilde e, tutuyoruz. Bu, bu şekilde saksımızı veya fidanımızı torbasını bu şekilde getirdikten sonra yumruklayarak şöyle saksımızı, torbasını çeviriyoruz. Daha sonra bu tamamen dağılmadan çıkartabileceğiz. Şöyle yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde fidanımızı çıkarttık. Sizler de saksınızın veya fidanınızın torbasını saksıdan veya torbadan bu şekilde çok rahatlıkla dağılmadan çıkartabilirsiniz. Artık güneş yönüne göre bu dallarının konumunu ayarlayacağız. Ee, evdeki veya bahçedeki konumuna göre. Sizler de aldığınız yerde fidanlarınızın bulunduğu konumunu güney yönünü işaretlerseniz, kuzey güney, hani dalların e, pişkinlik durumuna göre. Şimdi etrafını ince toprakla dolduracağım. Daha sonra onları da yine sizlerle paylaşırım. Evet, şimdi bu topraktan alacağız. Kürekle dikmiş olduğumuz fidanın etrafını bunu götüreceğiz, dökeceğiz. Bu şekilde yüzey toprağıyla etrafını besleyeceğiz. Şimdi etrafını yüzey toprağıyla doldurduk. Kuru olduğu için küreğimizin sapıyla veyahut da benzeri bir aletle etrafındaki toprağı bu şekilde sıkıştırıyoruz. Daha sonra da bunun üzerine biraz daha toprak ilave edip sulama yapacağız. Buradan çukurdan çıkan toprağı da gördüğünüz gibi etrafına böyle bir tane e, set halinde kandak yapıyoruz. Yani suladığımız su sağa sola gitmesin diye. Şimdi kamerayı durdur, durdurup bunu bu şekilde sıkıştırma işlemini tamamlayacağız. Evet, şimdi fidanımızın etrafını iyice doldurduk. Şimdi e, fidanın yanından dibinden başlayarak çevresini bir noktadan değil gezdire gezdire her tarafını eşit bir şekilde suluyoruz. Normal tavlı toprakta önce çiğneyip sonra suluyoruz. Ancak burada toprağımız kuru toprak olduğu için Önce ne yaptık? Toprağımızı küreğimizin sapı veya benzeri bir şeyle sıkıştırdık. Daha sonra suladık. Bunu şimdi haftada iki kez suluyoruz. Ee, Ağustos'un on beşinden sonra artık ölmeyecek kadar sürgün yapmasına müsaade etmeyeceğiz. Şu anda sürgünleri bu şekilde. Ağustos ayındaki durumunu da yine sizlerle paylaşırım. Evet kıymetli izleyicilerim. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Videomuzla ilgili görüş, öneri ve duygu düşüncelerinizi videomuzun yorum bölümüne yazabilirsiniz. Sorularınız varsa yine yöneltebilirsiniz. Bilgimiz ve imkan dahilinde ise cevaplamaya çalışırız. Yoksa öğrenip yine sizlerle paylaşırız. Her nerede hangi şartlarda yaşıyor veya yaşatılıyorsanız bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil her zaman sağlıklı ve mutlu olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.